Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Yeni haftaya ilişkin hem makro temelde hem de teknik tarafta nelere dikkat edilmesi gerekiyor, fiyat seviyeleri nelerdir, bu beklentilerimizin cevaplarını verebileceğim bir video çalışması olacaktır. Bu konuyu aktarmadan önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Cumartesi günü altınla alakalı bir video paylaşımı gerçekleştirmiştim. Orada bana gelen geri dönüşlere nazaran böyle bir çalışma yaptığımı ve sizlerin işte özellikle kısa vadeli görüntülerde neleri yapmadığınızı, hangi hataları yaptığınızı aktarmıştım. Ama orada sanırım bana gelen geri dönüşler konusunda bir yanlış anlaşılma olmuş ya da ben kendimi doğru ifade edememişim. Orada bana gelen geri dönüşler bana olan eleştiri tarzında değildi. Piyasadaki hareketlerden dolayı ciddi anlamda sıkıntı yaşayan insanların yapmış olduğu geri dönüşümdü. Yani ons altının özellikle 1900'ün altına sarkması sonrasında eli ayağını dolaşan, işlemlerinde çok ciddi sıkıntı yaşayan insanların olmasındandı. Yani bana karşı herhangi bir saygısızlık, eleştiri tarzında bir görüntü olmadı. Hani bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Benim o videoyu çekmemdeki ana sebep özellikle bu konuyla en fazla ilgilenenlerden birisiyim. Yani Türkiye'deki finansal okuryazarlık konusunda aktif bir şekilde rol aldığımı ve insanlara da her şeyi en basit şekilde ve doğru şeffaf bir görüntüde aktarma çabam olduğu için özellikle beni takip edenlerin de bu tür sıkıntılara maruz kalması ister istemez beni bir video çekmeye itti. Yani bu sebeple de ben demek ki kendimi doğru ifade edememişim ki o başlangıç hususunda bu tarz geri dönüşler oldu. Yani hocam lütfen o söylenenlere takılmayın, siz normal çalışmalarınıza devam edin şeklinde. Hani bunu açıklama gereği duydum. Hani bana karşı bir herhangi olumsuz geri dönüş olmadı. Sadece yine söylüyorum, o tür psikolojik duruma maruz kalan insanların çoğunlukta olduğu bir mail, işte bilgilendirme, SMS'tir, mesajdır. Bunları gördüğüm için bir bilgilendirme yapmak istedim. Lütfen şunu unutmayın. İşin psikolojik boyutu çok önemli. Risk yönetiminizi doğru bir şekilde yaparsanız yorulmazsınız, yıpranmazsınız. Evet, her işlemde yıpranacaksınız ama Bu yıpranma payını maksimum mu olmasını istiyorsunuz, minimum mu olmasını istiyorsunuz? Bu tamamıyla size kalmış bir durum. Ben YouTube kanalımda risk yönetimi, yatırımcı psikolojisi, teknik analiz, temel analiz gibi bunları bilmeniz yeterli. Bunu bilmenizle birlikte artık piyasa içerisinde yer alabilirsiniz dediğim hap bilgileri mevcut. Eğer bunları başından sonuna kadar sabırla izler, uygulama yapar, pratik yaparsınız uygulama şeklinde, notlar alırsınız, takıldığınız konularda geri dönersiniz ve buna göre kendinizi geliştirirseniz hiçbir problem olmaz. Ama maalesef Türkiye'de insanlar okumadan, araştırmadan, hap şeklinde ya hocam ne anlatıyorsun bize 20 dakika boyunca bunu, sen bana şuradan al, şuradan sat, şuraya hedef koy, şuraya stop koy, bunları da canımı ye hesabına döndüğü için maalesef insanlar bu düşünceden dolayı sürekli sermayelerini kaybediyor. Benim en çok üzüldüğüm nokta zaten dişinden tırnağından arttırdığınız paralarınızı kaybediyor olmanız. Keşke herkes ekonomik düzeyi çok iyi olsa, refah düzeyi çok iyi olsa kaybettiğiniz parayı ya boş ver kaybettin gittin diyebilmemiz gerekir ama maalesef Türkiye'deki insanların çoğu kendi refah düzeyini arttırmak için uğraşıyor. Ama bunu yaparken de işi profesyonellikten ziyade tabiri caizse biraz argo bir kelime olacak ama çakallık üzerine kurduğu için maalesef ister istemez çok ciddi bir can sıkıyor. Neyse, çok fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Sadece bir bilgiyi aktarmak istedim. Şimdi hemen yeni hafta dinamiklerine geçebiliriz. Makro temada özellikle şunu vurgulamam lazım. Yeni hafta dinamiklerinde öyle piyasalarda çok ciddi piyasaları uçuracak haber akışları yok. En azından şöyle söyleyebilirim. Ocak ayının 20 Ocak'taki Biden'ın Trump'tan koltuğu devralana kadarki dönemde spesifik haber akışları olmadığı müddetçe, yani ekstrem bir sonuç, sorun ya da görüntü olmadığı müddetçe biraz daha haber akışı sakin geçebilir. Tabii biz bu dönemde yine aşı sürecini takip edeceğiz. Ülkelerin hangi aşıları kullandığını, hangi aşıların ülkelerce desteklendiğini, onay verildiğini, bunların hepsini takip edeceğiz. ABD ve Avrupa'daki aşıların çok daha fazla revaçta olduğunu, ön planda olduğunu ve dönüşümlü bir şekilde kullanıldığını görebiliyoruz. Ülkeler tabii ki bu konuda aktif bir şekilde rol alıyor. Bizim gibi ülkelerde ekstra farklı yöntemlere özellikle odaklanıyor ve buna göre de aşılanma süreçleri yeni dönemde başlıyor. Başladı zaten bazı ülkelerde. Bu süreci takip edeceğiz. Bununla alakalı geri dönüşler, aşılanma süresi sonrasındaki süreç, vaka sayılarındaki, ölüm sayılarındaki değişim, ekonomilerin bu süreçte devam ederken işte hükümetlerin ve merkez bankalarının yeniden aksiyon alıp almaması, bunların hepsini takip edeceğimiz bir dönemden geçer. Bu sebeple de en azından Ocak ayı biraz daha böyle bekle gör diyebileceğimiz bir süreci oluşturacak haber konusuna. Tabii işin fiyat boyutu çok daha farklı. Henüz daha biz yeni ilk haftayı tamamlamışken fiyatlamalar inanılmaz noktalara geldi. Çok dikkat çeken hareketler oluyor. Şimdi haftanın geneline baktığımız zaman pazartesi günü Türkiye'den işsizlik ortalaması ve cari hesap verisine ulaşacağız. Avrupa tarafında ECB Başkanı Lagarde'ın, ECB dediğim şey Avrupa Merkez Bankası, Başkanı Lagarde konuşması var. Saat 8'de de FOMC üyesi Bostic'in konuşması olacak. Tabii burada ister istemez biz çeyreklik işsizlik ortalamasına bakabiliriz ama genel çerçevede hani bugün o günü veri akışına rağmen sakin geçirebiliriz. Hani bunun dışında ekstra bir haber akışı gelirse o zaman tabii ki varlık fiyatlarında hareketler izlenebilir. Bu arada şunu vurgulamak isterim. İşte Başkan Lagarde'ın konuşması var, Powell'ın konuşması var, işte Carney'nin konuşması var gibi. Eğer normal Merkez Bankası toplantısı dışında işte forumda konuşur, orada konuşur, burada konuşur, işte online'da konuşur, şöyle yapar gibi. Eğer böyle para politikasına ilişkin ya da Merkez Bankası'na para politikası aksiyonuna ilişkin ya da yeni dönem beklentiye ilişkin bir şey sorulmadığı müddetçe zaten onlar da bu konularla alakalı çok detaylı bir şey söylemeyecektir. Spesifik olarak direkt hani Jackson Hole dışında öyle çok fazla ahım şahım bir şey söyleyeceğini görmedik. Bu sebeple de her Lagarde konuşacak, her Powell konuşacak, piyasalar uçacak, kaçacak düşünmemek gerekiyor. En azından resmi merkez bankaları toplantısı dışındaki konuşmalar. İşte pazartesi günü ECB Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Evet, Başkan Lagarde yani koskoca Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı ama her konuşmasından bir şey aramak da kolay değil, doğru da değil. Buna dikkat etmekte fayda var. Salı gününe baktığımızda İngiltere Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyesi Broadbent'in konuşması var. Akşam saatinde de Amerika'dan iş imkanları ve personel değişim oranı JOLTS dediğimiz bir veri söz konusu. Baktığımız zaman da bunların da fiyatlama reaksiyonu üzerinde çok etkin bir görüntü olmasını beklememek lazım. Çarşamba gününe baktığımızda Türkiye'den sanayi üretimi, perakende satışları var. Bunlar biraz daha dikkatli takip edilmesi gereken bir süreç. Amerika'dan enflasyon verisi var. Özellikle haftanın en önemli veri seti Amerika'dan enflasyon diyebiliriz. Bakın Lagarde'ın tekrar bir konuşması var takvimde. Enflasyon verisi var Amerika'da. Son dönemde Enflasyon temasında dikkat çekiyoruz. Cuma günü ortalama saatlik kazançların yükseldiğini de çok net gördük. Ciddi bir yükseliş oluştu. Ücretlerdeki artışlar enflasyon teması üzerinde de baskı unsuru oluşturacağını beyan ediyoruz. Bu sebeple de çekirdek tüketici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksi aylık değerlendirmeler önemli. Baktığımız zaman tüketici tarafında yukarı yönlü bir revize söz konusu. Çekirdek tarafında da aşağı yönlü bir eğilim söz konusu. Bunları takip ediyor olacağız. Petrol dinamiklerini takip eden ham petrol stokları ve daha sonra da 5 kitapla çarşamba gününü tamamlayacağız. Perşembe gününe baktığımızda bakın burada da Powell'ın konuşması var. Ama o günün en önemli verisi aslında işsizlik haklarına yararlanma başvuruları olacak. Yani Amerika'da istihdam piyasasına ilişkin bundan sonraki her veri setini takip ediyor olacağız. Cuma gününe baktığımızda İngiltere'den büyüme, düzeltiyorum, imalat, üretimi ve büyüme verisi aylık olarak bakacağız ama imalat üretimi biraz daha önem arz ediyor burada. Türkiye'den bütçe dengesi, Amerika'dan üretici fiyat endeksi, perakende satışlar, imalat üretimi ve Michigan tüketici hissiyatı. Burada da perakende satışlarına odaklanabiliriz. Ekonomik aktivitenin 3'te 2'sini karşılayan bir data seti. Bu sebeple de perakende satışları önemli. İki, hem çekirdek perakende satışlara baktığımızda hem de perakende satışlara baktığımızda öncekinden daha iyi bir beklenti söz konusu. Yani dolarda bir güçlenme beklentisi olacak bir veri seti görünüyor. Tabii burada şunu da lütfen izah etmek istiyorum. Benim ekonomik takvim sitelerinden almış olduğum data setleri ben tabii ki cumartesi günü alıyorum ve bundan sonraki günlerde de bu ekonomik takvim data setlerinde değişimler olabiliyor. Hem rakamlarda değişiklik olabiliyor hem de mevcut haber kaynaklarında değişiklikler olabiliyor. Örnek veriyorum, şimdi çarşamba günü Lagarde'ın konuşması var ama belki ekonomi takviminde bu çarşamba günü Lagarde konuşması iptal olabilir. Yani bu benim hazırladığım bir şey ama ben de ekonomi takvim sitelerinden aldığım için ister istemez burada değişimler olabiliyor. Onlar kendi nezdinde yapıyor ama ben tabii ki tekrar bir video çekmediğim için burada kalıyor. Yani gün gün takip etmekte fayda var. Benim burada eklemediğim belki haber akışları da olabilir. Hani atlamış olduğum da olabilir ya da daha sonra eklenecek olanlar da olabilir. Lütfen gün gün ekonomi takvimi sitelerini inceleyebilirsiniz. Ben genellikle iki tane ekonomi takvim sitesi inceliyorum. Birincisi Investing'in ekonomi takvim bölümüne bakıyorum. Türkiye'de zaten en fazla kullanılan takvimlerden birisi. İkincisi de Forex Factory, yabancı taraftan bakıyorum. En azından ikisini de bu şekilde harmanlayarak detaylandırmaya çalışıyorum. Şimdi genel çerçevede baktığımız zaman aslında haftanın en kritik gelişmesi çarşamba günü Amerika'dan enflasyon, cuma günü Amerika'dan perakende satışları. Bunun özelinde, yani bunun dışında Türkiye'deki veri setleri dikkate alınabilir. En azından çarşamba günü sanayi üretimi ve perakende satışlar verisine ayrıca bakabiliriz diyorum ve burada mevcut Makro tarafı tamamlıyorum. Şimdi gelelim teknik tarafa. Teknik tarafa başlarken önce bir hususu dile getirmek istiyorum. Şimdi piyasalarda 2 çarpı 2 eşittir 4'tür mantalitesi her daim çalışmaz. Şimdi piyasanın belli başlı koşulları vardır. Tabii ki temel makroekonomik gelişmeler iktisadi anlamda mevcut görüntüyü yorumlayabilmek adına önemlidir. Ama piyasa çok farklı bir noktadır. Yani piyasada altın düşerken doların güçlenme eğilimi devam etmek zorundadır gibi bir kesinlik yok. Ya da ons altın düşüyor, borsalarda düşmesi gerekir gibi bir kesinlik yok. ABD 10 yıllık tahvil faiz oranı yükseldi, altın düşecektir gibi bir kesinlik yok. Yani %100 bir kesinlik kesinlikle yok. Bu da ister istemez bu kesinliği konuşmamızın sebebi işin korelasyonlarına göre odaklanmış olmamız. İşte ne diyoruz? Dolarda yukarı yönlü hareket varsa altın düşer. Ama her daim bu çalışmıyor. Çalışmadığı zamanlar da var. 2020 yılında bunu çok net bir şekilde gördük. Ve mesela bakın şu anda benim grafiğim ABD 10 yıllık tahvil fiyatının grafiğidir. GCM MetaTrader 4 platformu içerisinde bu ABD 10 yıllık tahvilin fiyat grafiğine kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi bunun içerisinde ABD 10 yıllık tahvilin fiyatı var, dolar endeksi var, ons altın var, gümüş var, DAX 30 var, S&P 500 var, ham petrol var. Yani neredeyse 7 tane grafik var ve ABD 10 yıllık tahvil fiyatı ile birlikte bunların korelasyonlarına bakıyorum. Yani ilişkilerini inceliyoruz. Ve son hareketler, bakın son ons altının düşüşüne bakarsanız gümüşle birlikte ons altın düşüyor. Dolar endeksinde bir dip yapma çabası var. Yani dolarda bir kıpırdanma var yukarı yönlü. ABD 10 yıllık tahvilin fiyatında da aşağı yönlü bir eğilim var. Tahvilin fiyatıyla altın aslında doğru orantı. Tahvil faiz oranı ile altın ters orantı. Yani o zaman ne oluyor? Tahvil fiyatıyla faiz oranı da ters orantı. Yani zaten olması gereken de bu değil mi? Eğer tahvilin fiyatı düşüyorsa faizi çıkar. Tahvilin fiyatı yükseliyorsa faizi düşer. Tahvil faiz oranı yükselirse ne olur? Altında düşüş beklenir. Bakın bu aslında 2 çarpı 2 eşittir 4. Ama her daim bu oluyor mu? Olmuyor. Mesela Aralık ayında bunun tam tersi senaryolar yaşandı. Bu sebeple de hani şu anda spesifik olarak evet tahvil faiz oranındaki yukarı yönlü hareketler, işte Fed'in özellikle tahvil alımlarının planlanandan önce azaltabilmesine ilişkin söylentiler, işte enflasyonu Beklentilerini tetikleyen gelişmeler, mesela Cuma günü ücretlerdeki artış gibi gibi. Yani bu tarz şeyler algıda değişiklikler oluşturabiliyor. Bu sebeple de özellikle yani 2 çarpı 2 eşittir 4 mantalitesiyle gitmeyelim. Ya da iktisadi kurallarla birlikte kesin böyle olacaktır şeklinde bir görüntüye bürünmeyelim. Çünkü piyasada bir davranış biçimi vardır. İşin psikolojik boyutu var. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Salt bazı bilgiler vardır. Bunları kullanırız. Ama yine de o anki piyasanın psikolojisine bağlı hareket etmemiz gerekiyor. Bu belki de yanlış olabilir. Yani örnek veriyorum, işte normal şartlarda eğer bir panik havası varsa ne oluyor? Dolar dışındaki her varlık düşüyor. Peki son haftalarda, yani son hafta bir panik havası var mı? Hayır, yok. Ama biz zamanında alıştık ya, dolar yükselirken işte petroldür, S&P 500'dür, DAX'tır, altındır, gümüştür hepsi düşecek algısına büründüğümüz için ister istemez burada kafalar karışabiliyor. Yani sizden ricam anlık reaksiyondaki psikolojiyle bunu devam ettirmeniz. Bir de yine şunu söylüyorum. Olmuş bitmiş hareketin üzerine çok fazla kafa patlatmayın. Yani özellikle burada hani şundan dolayıdır, bundan dolayıdır, ondan dolayıdır diye bu kadar çok kafa patlatırsanız o zaman bu çok fazla bilgiye doğru şüpheciliğe de getirir ve eğer doğru bilgilere erişemezsiniz, çünkü herkesin söylediğini doğru kabul ettiğiniz zaman ortalıkta çok ciddi sıkıntılar oluşacaktır. Bu sebeple işin piyasa psikolojisine bakacak olursanız bakın çok basit. Bir MetaTrader 4 platformu içerisinde korelasyon indikatörünü bulacaksınız, indireceksiniz. Benim bu aktarmış olduklarımın hepsini oraya ekleyeceksiniz ve otomatik olarak zaten siz kendiniz bunu günlük grafikte yaparsınız, haftalık grafikte yaparsınız, aylık grafikte yaparsınız, 4 saatlik grafikte yaparsınız. O anki reaksiyonu yorumlayabilirsiniz. S&P 500 DAX niye düşmedi? Demek ki şu anda S&P 500 ve DAX 30 tarafında bir düşüş istemiyorlar. Ne olacak daha sonra? Mesela ons altın ve gümüş kolunu yukarı döndürecek. Belki de orada borsalara aşağı çakacaklar. Yani burada işte varlık değişimleri. Örnek veriyorum, Bitcoin nereden nereye geldi? Yani düşünsenize. Şimdi Bitcoin örnek veriyorum bir geri dönüş yaparsa, misal örnek veriyorum. Buradan çıkanlar nereye gidebilir? İşte altına gider, gümüşe gider gibi. Ya da örnek veriyorum, kendi yurt içinden Borsa İstanbul 100 Endeksinin gelmiş olduğu nokta. Şimdi eğer insanlar da borsanın bundan sonra çıkacağını Düşünen insan sayısı azalırsa ya buradan çok ciddi bir satış yiyebilir. Hani globalde de bir satış baskısı oluşabilir algısı oluşursa o zaman bu vatandaşlar nereye gidecek? Maalesef dolara gidecek ya da gram altına gidecek gibi gibi. Yani bu şekilde algıyla ister istemez farklı sonuçlar oluşabilir. Lütfen piyasa psikolojisini bu şekilde yorumlamaya çalışın. Şimdi gelelim varlık fiyatlarındaki beklentilere. Gümüş tarafına bakalım. Artık günlük grafikte size aktarmaya çalışacağım. Gümüşte son süreçte 26 doların da altına sarkan bir çalışma oluştu. Ama baktığımız zaman yeni pozitif görüntüsünü sonlandıran bir hareket oluşturdu mu? Hayır. Evet, 26 doları kırdı. Ama baktığımız zaman zaten düşüş hareketini sona erdirmişti. Yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ettir. Ana destekler 21.30-22.40 bölgesi. Arada destek noktası olarak da şu trend bölgesinin güncel rakamı 23.50. Yani aslında 23.50 ve 24.10 bölgesi üzerinde tekrardan gümüş üzerinde bir yukarı yönlü baskı oluşur. Buraya düşer mi? 26 dolar kontrol noktasını takip edeceğiz. 26 doların üzerinde eğer günlük kapanış olursa o zaman 26.80, 27.75'leri konuşabiliriz. Ama 26 dolarda baskı görmeye devam ettirirse o zaman 23.50, 24.10 bölgesine doğru bir hareket, ama bu hareket oluşsa dahi tekrardan yukarı yönlü bir reaksiyon oluşabilme ihtimali var. Ben gümüş tarafında hani bu bölgenin altında bir hareket beklemiyorum. Geri çekilmelerinde trendin pozitif olması sonucunda da bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Ama geri çekilmeden yükselirse 26 doların üzerindeki günlük kapanış aslında işin teyit boyutudur diyebiliriz. Ons altın tarafına baktığımızda ons altında da 1900'ü kırdıktan sonra aslında stopların da tetiklenmesiyle birlikte önemli bir düşüş izledik ve 1830 bölgesine geldi. Bakın şu kırmızı çizgiyle belirtmiş olduğum bölge. Ben bu düşüşe rağmen ons altında hala pozitif taraftayım. 1802-1830 bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe, bakın 1802 bu hareketli ortalama, 233 günlük basit hareketli ortalama 233 bir Fibonacci rakamıdır, 55 bir Fibonacci rakamıdır. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş eğilimi devam ediyor. Önce 1872, ardından 1900. Ne zaman 1900'ün üzerine günlük kapanış yapar, o zaman dönüş teyit kazandı diyebiliriz. Eğer peki 1802-1830 bölgesine doğru hareket devam edecek mi? Bunun devam edebilmesi için 1872 yani ortalamanın altındaki seyir sürmelidir. O zaman buraya bir geri çekilme ihtimali oluşabilir diyebiliriz. Ama bu geri çekilme olsa dahi ben bu bölgenin üzerinde hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Olur da Bu bölgenin altında, yani 1802'nin altında günlük kapanış yaparsa o zaman 1715'lere doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Ama ben bunu beklemiyorum. Bu bölgenin üzerinde 1900'lere doğru bir hareket bekliyorum. 1900'ün üzerindeki günlük kapanış işin teyididir diyebiliriz. Dolar Türk Lirası'na baktığımızda 200-233 günlük üstel hareketli ortalamalar ana destek olarak önemini koruyor. 7.20 ve 7.30'dan geçiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe kurun 7.50'ye doğru ilk etapta bir, ya tabii önce 7.40 geçmesi durumunda 7.50'ye kadar ilk etapta bir yükselme eğilimini bekliyorum. 7.50 aşılırsa bir diğer ana kritik bölge 7.67-7.72 bölgesine doğru hareket alanı oluşabilir. Peki 7.30 7.50 dışına çıkabilir mi? Şu an için çok fazla çıkacak gibi durmuyor ama ana görüntünün de bu ortalamalar üzerinde kaldığı müddetçe pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Ne zaman bu ortalamaların altında günü kapatır, o zaman biz 7'leri konuşabiliriz ama ben şahsen bunu beklemiyorum. Zaten uzun vadeli grafiklerde de 7-7-15 bölgesinin önemli olduğunu aktarmıştım. Bu sebeple de ben artık doların yukarı yönlü çıkacağını düşünüyorum. 7.50'nin üzerine çıkar, daha sonra 7.67, 7.72'nin üzerine çıkar. O zaman daha güçlü bir şekilde dolar döndü vurgusunu yapabilirim. Şu anda avını bekleyen aslan misali görüntüsüyle biraz daha yatırımcıların dikkat etmesi gerektiğini söylüyorum. Şu andan buradan artık çıkacak demek kolay değil çünkü önünde güçlü dirençler var. Ama teknik anlamda ben sanki buradan güçlü direnç bölgelerine bir hareket alanı oluşacağını düşünenlerdenim diyebilirim. Gelelim son olarak da gram altın tarafına. Gram altında tabii ki dolar Türk lirasında bir hareket var. Ons altın keza çok net bir şekilde hareket alanı oluştu. Ons altında özellikle bu düşüşlerin tekrardan yukarı yönlü reaksiyonlara çevrilebileceğini belirtmiştim. Dolar Türk lirasında da hemen hemen aynı şeyleri söyledim. Yani dolarda ve altında artık düşüşlerin sona erdiğini düşünenlerdenim. Bu sebeple de gram altında tarafında da tekrar yukarı yönlü bir reaksiyon bekliyorum. 426 seviyesi benim için ana destek noktası ve zaten 433'lerden de bir dönüş kaydetti. Burası uzun vadeli konjonktürde de neredeyse önemli seviyelerden birisi 426 olarak bölge olarak vurguladığımızda bu bölgenin üzerinde yükseliş eğilimi devam ediyor. Nereye kadar? 452, 468 ana direnç bölgesine kadar hareket alanını bekliyorum ben. Yukarı yönlü hareket beklediğim için ons altın ve dolar Türk lirasında, ama teyit kazanması açısından 468'in üzerinde günlük kapanış oluşursa bu bir teyit unsurudur diyebiliriz. Tıpkı dolar Türk lirasında olduğu gibi. Bu da tekrar 500'leri konuşmamıza imkan tanıyacaktır. Tabii ki bu işlerin risk yönetimi tarafı sizdedir. Riski seversiniz, sevmezsiniz. Bu ayrı ve benim söylemiş olduğum hususlarda işin Genel bir yatırım değerlendirmesidir. Genel bir görüntü bilgisidir. Size bakış açımı yansıtmamdır. Dediğim gibi ben gram altında 426 üzerindeki hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Ama henüz ana direnç geçilmedi. Biraz daha avını bekleyen aslan misali dikkatli olmak gerekiyor diyebiliriz. Genel çerçevede benim sizlere aktarabileceklerim bunlardan ibaret. Yeni hafta dinamiklerinde de tekrar görüşmek dileğiyle haftalık bülteni bu şekilde paylaştıktan sonra Twitter'da da ara ara grafik çalışmaları paylaşmaya özen göstereceğim. Oradan da güncel grafikleri ya da başka varlıklara ilişkin grafikleri görebilirsiniz.